Merhaba arkadaşlar. Bugün kocacığımla ilk defa
Baba, baba.
Aynen.
sushi yiyeceğiz. Şundan aldık.
Oo.
Şundan. Önce Migros'a gittik, kalmamış. Sonra Onur Market'te bulduk. Onur Market adamsın. iki yüz lira.
Anne yap, yap.
<laughs>
Yap.
Yapamam, sen bir çık. Gelme, sen kendin yap. Koklasana. Kokuyu al artık. <laughs>
Balık kokuyor.
Hadi.
Oo, sen ciddi misin? Sen bekle, sen bir otur.
Bak.
Gel kokla.
Videoların burasını kesmek zorundayım.
Niye?
Doruk var çünkü.
Ne olmuş?
Aa.
Ben zaten şeyliyim.
Ben böyle yiyeceğim ama. Ha tamam o zaman.
Tamam ver.
Ben bir çubukla nasıl ikisini tutacağım? Dur dur. <laughs> Nasıl, nasıl gösterdin? <laughs> Dökülür.
Wasabi.
Benim çubuklarım bunlar. <laughs> Bu da ne bu? Oo, soya sosu. Şimdi bunu döküyorum. Bu orijinaldir ama.
Aynen oraya döküyorsun onu.
Yapıyorum yapıyorum.
Ben bir alıştırma yapıyorum.
Au, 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 au,
Tutabiliyor muyum diye. <laughs> Nasıl?
Oha, tuttun.
au.
Göster. <laughs>
Uzak doğuluyuz biz.
Ay.
Şöyle. İlk defa kullanıyorum çubukları.
<laughs>
Gidi, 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 gidi.
Döktüm.
Motor becerilerimin iyi olduğunu söylemiştim.
Sadece motor ve motor becerileri iyi. <laughs> Önce bunu mu deniyoruz? Hepsi farklı mı? Aa, tamam. Hadi hadi.
Ama hepsine batıracağız. Buna da batıracaksın, ona da.
Tamam. Hayatımda ilk defa wasabi yiyeceğim.
Ben de.
Bakın. <laughs> Biz Koreliyiz, anladın mı? Ha? Bu Japon Çin değil, Koreliyiz. <laughs>
Wasabi.
Az batır ama. Soya şöyle bandırıyorsun.
Ben ona bandırmasam.
Ama ucundan da wasabi bandırıcık. Hadi bismillah. Gelmiyor. Ha. Hadi. Hazır mıyız?
Evet.
Tinabun, tinabo, kaka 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 kaka.
Hmm.
Wasabi acı.
Ah! Oh.
Wasabi bayağı acı.
Buramdan yapıştı. Soya güzel ama. <laughs> Bu kadar da. Hadi şuna yiyelim. Şimdi balıklı, o çiğ balık dediğimiz muhabbet. Dur çık anneciğim, çık.
Mama mı?
Aman değil. Sana da vereceğim.
Çiğ ton balığı. Ve pilavı şu an çubukla tutuyorum.
<laughs> Köylü.
Bade, bade.
Ben çok wasabi bandırmayacağım. Tadını alayım.
Bade tanıyım.
Hmm.
Bir gitti.
Gel sana da yapayım, gel.
Midye.
Aa, bir gitti.
Aynen.
Yok, Yedi.
Sen tutamazsın. Gel annem. Tuttum. Gel bakayım sen de ye.
Harbi midyemsi çok güzel bir tadı vardı.
Evet. Al annem.
Gel.
Gel ben sana tutturayım. Sen tutamazsın. Çok zor. Yeme.
Ne bu ne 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 ne?
Evet. Gel şunu al bir tane. Tamam bırak.
Şimdi
Şu mu? Bu dışı ne bu?
çabuk çabuk şey oluyor olabilir.
Havyar mı bu? Havyar.
Ama be bekleyin dökülüyor.
Havyar ya.
Söyleyeyim bu arada bayağı iyi.
Hmm.
Bunu gidip ama yerinde yemek lazım.
Her zaman ye, yemezsin ama.
Her zaman da yerim bu arada.
Param varsa her zaman. <laughs> Ben o yüzden diyorum her zaman yemem. <laughs> Bozma. Ha, şunları yiyoruz.
Yenilmesi gereken bir şey bence.
Anne kedi. Kedi.
Sanki böyle daha sağlıklıymış gibi. Yani bizim yaptığımız şey değil mesela pilavı milavı. Bu daha sağlıklıymış gibi.
Çok ön yargılıydım bu şeye karşı, sushi'ye karşı.
Ben de tam tahmin ettiğim gibi. Hatta daha kötü çıktı.
Hiç tadını hiç tahmin edemiyordum ki ben.
Ben ediyordum.
Anne nereye bak bakın. Telefon.
Hmm.
Telefon.
Aa, Doruk da yedi. Nasıl, sen de söyle.
E.
<laughs> Ne yiyorsun? Sushi. Söyle.
O E.
Sushi. Evet, videoyu beğenmeyi, <laughs> yorum atmayı. YouTube'da paylaşayım lan. Hiç is, is, şey atmayayım. Etiket etiket isim isim atmayayım.
Paylaş.
Ama mesela bize attığımız o videoyu bulalım.
Paylaş.
Tamam.
Ben de.
Teşekkürler.